Sevgili Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle sizlerin yapmış olduğu yatırımlarla sizden sonra gelen nesillerin, çocuklarınızın, torunlarınızın ve birkaç kuşak ötenizi düşünmeden çok kısa sürede emekli edebilecek Türkiye'nin yeni gözde sektörü olan enerji ve yenilenebilir enerji şirketleri üzerinde çalışma gösteren üç şirketi sizlerle beraber inceliyor olacağım. Şu anki bulunmuş oldukları fiyatları hak ediyorlar mı? Önleri ne kadar açık? Yapmış oldukları işleri bildirmeleri tamamıyla piyasa çarpanlarına göre nasıl hareket ettiklerini sizlerle konuşuyor olacağız. Bu fiyatlamalarda ilk karşımıza çıkacak hisse senedimiz Smart Güneş Enerjisi Teknoloji Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret A Ş. Yani hepimizin de bildiği Smart Güneş Enerjisi gayet de yatırımcısını korumaya yönelik olan güzel işler açıklamayı başarmış ve yatırımcının her zaman arkasında olduğunu belirten bir durumda. Burada benim sizlere anlatmak istediğim şeyler şunlar olacak. Önceki aylarda yabancı pozisyonlanmasının güncel durumlarda alım yönünde mi satım yönünde mi olup olmadığını konuşuyor olacağız ya da hangi tarihten itibaren satışa başlamışlar. Bizim hisselerimiz, bizim şirketlerimiz faaliyetlerini ne kadar ileri getirebiliyorlar ve yapmış oldukları işleri bizlere açıklayarak bir şeffaflık sağlayabilmek için kendilerine gayet de makul bir şekilde taban oluşturuyorlar. Bu videoya geçmeden önce videoyu durdurup kanala abone olup like atıp kanal katıl üyelik ayrıcalıklarını okuduktan sonra buyurun hep beraber videomuza geçelim. Şimdi Smart Güneş hisse senedinin önce teknik verisine bakmadan beraber bir bilançosuna bakmak istiyorum sizlerle beraber. Kendisi halka arz olmuş yeni e, diyebileceğimiz taze bebek şirketlerimizden iki bin yirmi ikinin Mart ayında halka arz oluyor ve biz nereden baksanız bir, bir buçuk senedir daha yeni yeni kendi içerisinde piyasada tutunmaya çalışmış. Bilançoları daha yeni yeni beklentilerin üzerine gelmeye başlamış ve fiyatın oturma segmentini bekliyoruz. Yani bizim için önemli olacak şeylerden birkaçı şu olması gerekiyor. Bir, bizim şirketimiz bir yıl öncesine göre ne yapmış durumda? Şimdi oraya baktığımız zaman bir yıl öncesine göre satışlarını iki buçuk kat arttırdığını, brüt karını üç kat arttırdığını, esas faaliyet karı ki bizim için en önemli bölümlerden bir tanesidir, yüzde dört yüz altmış beş yani beş kat arttırdığını, FAVÖK'ünün iki buçuk kat arttığını, net dönem karının ise yüzde dört yüz otuz yani dört buçuk kat arttığını görüyoruz. Bunların hepsi bizim için müthiş bir veri. Bir yıl içerisinde şirketimiz bunu yapabiliyorsa şirket çok ivmeli bir şekilde büyüyordur. Fakat benim karşıma getireceğin bilançolar bu bir yıllık bilançodan sonra nasıl olmalı ki sen bana bu süre zarfı boyunca bunu koruyabilecek misin? Bu ivmelenmeyi sürdürebilecek misin? Yoksa bu yokuş aşağı giden rampadaki hızın gibi mi olacak senin? İşte bunu beklediğimiz için biz burada da kısa vadede baktığımızda üç çeyrek ve altı çeyrekler arasına baktığımızda bizim dönem varlıklarındaki artışımız, duran varlıklarındaki artışımız bizim için görüldüğünde finansal borcunun iki milyondan şurada görmüş olduğunuz iki buçuk iki nokta altı milyona kadar çıkması bizim için negatif diyebileceğimiz, net borcunun ise çok daha fazla artması bizim için bu üç çeyrek arasında şirketin çok borçlanarak yatırım yaptığını ya da iş aldığını gösteriyor. Bu bizim için öz kaynaklarının da artmasıyla beraber baktığımızda kısa vadeli yükümlülüklerinin öz kaynakları oranına göre çok yüksek.
Burada bizim için açıklayacağı olan dokuz aylık bilançosuyla beraber ne görmek istiyoruz biz? Burada görmüş olduğunuz üç yüz altmış iki milyon T L'lik bir kar söz konusu. üç yüz altmış ikinin üstünde, altında ya da üç yüz kabul edelim. Alt tarafta üç yüzden aşağı bir bilanço getirme. Yukarıda dört yüz, dört yüz yirmi, beş yüzü bile zorlayabilecek bir bilanço beklentisi içerisinde yatırımcıları. Ki dokuz aylık bilançoların da bitmesiyle ve bilanço tarihlerinin yaklaşmasıyla beraber Ekim ayında bu bilançolar satın alınmaya başlayacak. Peki biz bu bilançoların bize nasıl geleceğini nereden anlayabiliriz? Buradan öncelikle baktığımız zaman bir kurumsal yatırımcılar sekmesi diye bir sekmemiz var bizim baktığınızda. Burada kurumsal yatırımcıların ne yaptığına bakmamız gerekiyor. Şimdi kurumsal yatırımcı mal mı topluyor? Kurumsal yatırımcı bize mal mı satmaya başlamış? Bunların veri ışığında baktığımızda şöyle gördüğünüz zaman bizim yedi Eylül'den dokuz Ekim'e kadar geçen süre zarfı boyunca son portföydeki dağılımlarını arttıran bir kurumsal yatırımcılarımız var ve bu portföyün büyüklüğüne baktığımızda burada görmüş olduğunuz en büyük portföy büyüklüğü üç milyar yüz elli beş milyon T L'lik bir fon büyüklüğü var. Burada bastığınızda fonun kurucusuna da gidiyorsunuz zaten. Büyüyen şirketler hisse senedi fonu Akbank'ın görmüş olduğunuz gibi. Burada fondaki ağırlığını yüzde bir elli altıdan yüzde iki sıfır beşe arttırdığını görüyoruz. Bizim için ikinci büyük fon diyebileceğimiz iki yüz yirmi beş milyon T L'lik bir fon. Fondaki ağırlığını üç yetmiş üçten üç yetmiş sekize çıkartmış Deniz'in aynı şey Denizbank'ın burada görmüş olduğu Garanti Bankası'nın, Q N B'nin ve burada bizim için önemli olan şeyler şunlar. Peki takas analizine baktığımızda bu kurumsal yatırımcılar, yabancılar daha çok ne yapmış? Şimdi baktığımızda Ağustos ayında yoğun bir yabancı satışı söz konusu ve bunu da teknik veriye baktığımızda, dolar bazlı baktığımızda Temmuz ve Ağustos aylarında buradaki dolar bazlı düşüş, yani aslında üç buçuk dolarlar bizim için yabancıların satış yapmayı makul gördüğü, alım yaptığı seviyelere de şöyle bakacak olursak yabancıların yoğun bir şekilde alım yapmaya başladılar. on birinci aydan itibaren yoğun bir şekilde topluyorlar. Şuraya baktığımız zaman on birinci aydan itibaren ortalamalarını bir doksan üç iki dolar diyecek olursak kendilerinin satmayı hedef belirlediği noktanın şurada görmüş olduğunuz üç buçuk dolar üç yirmi sentler bizim için yüzde yetmiş yüzde seksen zaten kazandıkları anlamına geliyor. Şimdi yabancıların yoğun bir şekilde satış yapması buradan kaynaklı, çünkü bir kar realizasyonu istiyorlar. Yatırım yaptılar ve karlarını almak zorundalar. Biz sermaye yatırım piyasaları aracında bu tarz şeyleri gayet makul karşılarız. Burada baktığımızda bizim Ağustos ayındaki fiyatın agresif bir şekilde yükselmemesinin temel sebeplerinden birkaçı da yabancı yatırımcının kar realizasyonu yapıyor olmak istemesi ve kar realizasyonu yapmak da her yatırımcının hakkıdır ve yapılacak seviyenin de gayet de makul bir seviyeler olduğunu, yüzde altmış yüzde yetmiş kazandıkları yerden yapması gerektiklerini ve bizim büyük enerji şirketlerinin portföyümüzde bulundurmamız gereken birinci hisse senedimiz Smart Güneş Enerjisi olarak bizim yatırım yapılabilecek enerji şirketlerinden bir tanesi olarak kaydediyoruz. Bizim için ikinci büyük enerji şirketleri arasına gireceğimiz zaman Astor Enerji karşımıza çıkıyor. Çok popülaritesi yüksek, e, yatırımcılarının ne yaptığını ya da kendi fiyat hareketine baktığımız zaman bir uyumsuzluk olup olmadığını tekrar bilançosuyla beraber analiz edeceğiz. Buraya girdiğimiz zaman Astor yazdığımızda karşımıza çıkacak zaten bilançosunu ve ne yaptığını konuşuyor olacağız. Şimdi Astor bizim için Smart Güneş Enerjisi'ne göre daha pozitif yönde ilerliyor. Neden? Çünkü öz kaynaklarına ve kısa vadeli yükümlülüklerine oranına baktığımızda gayet başarılı bir şekilde yönetilen bir şirketimiz. Ödenmiş sermayesinin çok daha fazla olması, piyasa değerinin ona göre çok daha fazla olmasıyla beraber biz burada neye bakacağız? Şirket bir yıl öncesine göre ne yaptı? Astor çok daha büyük bir şirket Smart Güneş Enerjisi'ne göre baktığınızda.
Bir yıl önce zaten iki nokta yedi milyar T L'lik bir kar satış yapabiliyorken dört nokta altı milyar T L'ye çıkarmış. Yani yüzde altmış sekiz oranında artış var. Bir yıl önce brüt karını yüzde bir buçuk kat arttırmayı başarabilmiş. Net dönem karını yüzde bir buçuk kat arttırabilmiş. Yani bizim için şirket kar etmeye devam ediyor. Bu bizim için önemli. Ve baktığımız zaman Astor'un girdiğinizde faaliyet raporlarının şirketlerin kar dağıtım politikasına dağıtılabilir karın minimum yüzde yirmi beşini dağıtmayı ve bir temettü hissesi olmak yönünde ilerlemek istediklerine dair bir açıklamaları da olmuştu. Bu tabii ki de yatırımcının pozitif olarak algılayacağı ve pozitif olarak yorumlayabileceği bir durum olduğu için halka arz olduğu fiyatın baktığınızda on dört liralar olması ve ardından da bir temettü dağıtmaları ile beraber gayet de bunun arkasında olduklarını bizlere söylediler. Şurada baktığınız zaman dağıttıkları temettünün toplam miktarı beş yüz yirmi yedi milyon T L. Bunun bir sonraki seviyesi ve dağıtım oranı yüzde otuz. yüzde otuz üzerinde ilerleyen, yani şirketin önümüzdeki sene içerisinde bize dağıtmasını beklediğimiz yüzde otuzluk bir kar payı bile dağıtsa baktığımızda dört yüz elli üç milyon buradan, bir milyar da buradan bir nokta üç milyar T L. Bilançosuna göre bir buçuk milyar T L doğrudan yakalasak biz üç milyar T L'yi ödenmiş sermayemiz bir milyon bir milyar lota böldüğümüzde üç liralık bir temettü gibi bir güzel bir temettü miktarı oluşturuyor bize için. Fakat baktığımız zaman enerji şirketlerinin gelecek dokuz aylık bilançosunu bu F K, F D F ve piyasa değeri defter değerleri oranında hızlı bir geri çekilme yaşatması beklendiği için bu kadar yüksek fiyatlardan alınıyor. Çünkü R S I puanlamasına göre baktığımızda R S I tepelere her seferinde birbirinden daha da aşağı giderken fiyatlamanın o kadar da agresif bir şekilde geri çekilmediğini, yani burada bir uyumsuzluk oluşabileceğini konuşuyor olacağız. Burada bizim için önemli olabilecek diyeceğimiz hususlar nelerdir? Fiyatlarda geri çekilme gördüğümüz zaman nereden almalıyız peki? Birinci alım yapılabilecek noktaların burada görmüş olduğunuz tepelerde yüz elli liralardayız biz. Yani yüzde onluk yüzde yirmilik bir geri çekilmeyle yüz on dört liralardan bir alım gerçekleştirilebilir. Buralardan baktıktan sonra alım yapılabilmesi için bir geri çekilme ya da bu alım yapılacak noktalarda benim başıma ne gelmesi lazım da ben alım yapayım diyecek olursanız, bunlara da baktığınız zaman bizim karşımıza şöyle ufak ufak flamalar çıkar arkadaşlar ve bu flamalara baktığımızda flamalar bizim için önemli bilgiler üretir. Yani aşağı doğru kırılım gerçekleşirse flama boyu kadar bir geri çekilme, yukarı doğru çıkarsa o kadar bir büyüme bekleriz ve bizim için önemli diyeceğimiz hususlardan biri de zaten o kırılım gerçekleşirse bizim hedef fiyatlarımızdan biri olan aşağılarda yüz on dört yüz bandı arasına girdiğinde biz burada yani yüz ile yüz on dört arasında kademelenebilirsiniz. Buralar gayet de güzel makul seviyeler diyebileceğimiz noktalar. Peki kurumsal yatırımcıların ne yaptığına bakacak olursak Astor'da en büyük fon topluluklarını yukarıdan aşağı sıraladığımızda büyük fonların baktığımızda ağırlıklarını bir elli birden bir altmış dokuza, bir seksen dörtten Ak portföy büyüyenlerde azaltım söz konusu. Burada bir satış gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi e, hemen bilmediğiniz zaman basabilirsiniz üstüne. BIST otuz endeksi hisse senedi T L fonu görmüş olduğunuz gibi İş Bankası tarafından. Burada da bizim için fonların ne yaptığını anlamak bize bu fiyatlamanın aslında mantıklı bir şekilde yatırım yapıp yapamayacağımızı aktarıyor. Çünkü neden? Biz bu fonların ya da bu yatırım şirketlerinin, aracı kurumların yayınlamış olduğu raporlara baktığımızda ister istemez bir yönlendirmeye maruz kalmış oluruz. Yani hedef fiyatını iki yüz lira diye bana bir bilanço açıklamadan Aracı kurum teklif yaptığında buradan bakmanız gerekiyor ki kurumsal yatırımcılar malı nereden toplamaya başlamış. Onu da nereden anlarsınız? Oranını arttırmış mı, satmış mı? Takas analizine baktığınızda kurumsal yatırımcıların alım satım yapıp yapmadığını görüyorsunuz ki haftalık, aylık ve neler ya gerçekleştiğini ki son haftalarda yoğun bir şekilde Deniz Yatırım Menkul'ün satışlarıyla beraber en büyük satışı Deniz Yatırım Menkul yapıyor. Fakat onu karşılayabilecek çok güçlü bir alım yok. Parça parça alımlarla fiyat üzerindeki bu yavaş yavaş geri çekilmeyi görüyorsunuz. İşte bizim için burada da uzun vadede, orta uzun vadede bize yüksek oranda kar marjı getirebilecek ve temettü portföylerine eklenebilecek bir enerji şirketi olan Astor bizim ikinci şirketimiz olarak bu üç şirket arasında yerini almış bulunmakta ve bizim için daha da güzel diyebileceğimiz her biri birbirinden güzel şirketlerimiz. Europower'a baktığımızda arkadaşlar, baktığımızda Erupower Enerji arkadaşlar bir sonraki bizim enerji hisseleri arasında yatırım yapılabilecek güzel beklentiler içerisinde olduğumuz, yatırımlarını yukarı doğru revize edebilecek, karlılıklarını ve satış alış oranında, iş alım oranında bizi yüksek oranda tatmin edebilen bir şirket. Baktığımız zaman yatırımcılarının bizim için neye dikkat etmesi gerekiyor? Kısa vadeli yükümlülüklerine ve öz kaynakların oranına baktığınızda şirketimizin gayet de pozitif yönde olduğunu, bir yıl öncesine göre satışlarını iki kat arttırmayı başarabildiğini, esas faaliyet karını, fakat burada görmüş olduğunuz müthiş bir artış ise net dönem karında olduğu için dört, yüzde dört yüz elli dörtlük bir artış var. Yani bizim şirketimizin aslında net dönem karını müthiş oranda arttırabilmesi altı aylıklarında görmüş olduğunuz gibi altı yüz üç milyon T L'lik bir kar açıklıyor bizim için. E, şirketin müthiş oranda kar etmesi. F K oranı ve F D F V oranlarına baktığımız zaman aslında biz ne yapabiliriz dediğimizde şirketin dokuz aylık bilançosunda bunun çok hızlı bir şekilde geri çekilmesi beklendiği için yatırımcıların burada yoğun bir talebi söz konusu oluyor. Çünkü üç aylık değişime baktığımız zaman dönen varlıklarını iki katına çıkardığını, duran varlıklarını arttırmayı başardığını, biraz da olsa finansal borcunun artmasıyla beraber net borcunu ödediğini görüyoruz. Yani borç ödenmiş, halka arz geliriyle deneni yapmışlar. Öz kaynaklarında da geri kalan parayla bir artış söz konusu. İşte burada yatırımcıların yapması gereken hususlardan bir tanesi kurumsal yatırımcıların ne yaptığını takip etmek. Kurumsal yatırımcılara baktığımızda fon büyüklüğünün beş milyar T L olduğunu görüyoruz. Ardından üç buçuk milyar T L olduğunu görüyoruz ve ağırlıklarını arttırdığını ya da pozisyonlarını koruduğunu görüyoruz. Fakat burada bir baktığınız zaman e, burada sizin karşınıza hemen hangi fonu sattığını gösteriyorum. Burada görmüş olduğunuz e, BIST yüz dışı şirketler senedi fonun e, senedi yoğun fon olarak Q N B Bankası'nın satış yaptığını görüyoruz. Q N B Bankası'na ait bir fonun onun satış yapma oranı yüzde iki buçuk oranında fona göre ağırlığını azaltmış. Yani fonun yüzde iki buçuk kaç yapar? yüzde onu elli dört milyon T L yapar. E, yüzde onu elli dört milyon yapıyorsa on milyon T L'lik bir alım yapmışlar ve bunun oranını da iki buçuğa çekmişlerse beş milyon T L'lik bir satış söz konusu oluyor. Şimdi bizim için karşımıza baktığımızda karne puanlamasına baktığımızda borçluluğunun olmaması müthiş oranda, büyümesinin altıda altı puan alması, karlılığın da dörtte altı puan alması, brüt kar marjının yıllık değişimi ve FAVÖK marjındaki artışları beklentisi içerisindeyiz ve bizim şirketimizin bizlere ilerleyen günlerde sürekli yeni iş ilişkisi alışka açıklaması, Toplam kaç T L kazandığını, yeni iş ilişkisinin milyar T L yıllık satışlarına oranına baktığımızda toplam dolar bazlı ve euro bazlı ne kazandığını görüyoruz aslında şirketimizin. Bu bizim için şirketin şeffaf kalmaya çalıştığını, şirketin başarıya yürüyen adımlarını attığında güzel noktalardan alım yapılabileceğini ve o güzel noktalarının nere olduğunu şöyle bakacak olursak, aşağılarda biraz daha geri çekilme yaparsa ya da geri çekilme yaptığı noktanın zaten iki yüz sekiz liralardan görmüş olduğunuz gibi yatırımcıların takibinde olduğu için hemen bir tepki yükselişiyle alımının gerçekleştiğini, tepelere çıkıp aşağılara doğru satılmasıyla burada bir likidasyon alanı oluşturulmaya çalışılması, dokuz aylık bilanço öncesi fiyatın bu iki yüz bandıyla iki yüz kırk sekiz bandı arasında sıkışacağını sizlere söyleyebilirim ki burada fiyatın tutulmaya çalışması, dokuz aylık bilançonun iyi gelmesiyle beraber hedef fiyatının üç yüz üç yüz elli liralar bandı olduğunu sizlere söylüyor olabilirim. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı ve zil bildirim butonunu